Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Color Race oynayacağız. Kaç aydır Roblox yüklemiyorum. Oynamıyorum işte. İki ay falan olmuştur. Arkadaşlar hatırladınız mı? Color Race. Neredeler bunlar? Aa, başlamış. Renk yeşil. O çok hızlıyım. Hayır. Arkadaşlar sizi çok bekletmeyeceğim. Evet arkadaşlar, sizi çok bekletmedim. Hemen o kız bayağı ileri gitti, bir tane kız. Başla. Bayağı ileriye gittim. Siyah. Uf. <gasps> Hayır. Arkadaşlar garip bir şekilde buraya para düştü. Abi zengin oldum. Zengin oldum. Zengin oldum. Oyun başladı lan. Oğlum beyaz yok. Hoppala. İlk ölen ben olmayacağım. Koyu yeşil mi? Oğlum arkadaşlar ben niye ölüyorum? Zengin oldum. Zengin oldum. Arkadaşlar bu çarpı döndürebiliyor muyum? Bastım. Evet döndü. bir milyon mu? üç wins. Ben ne istiyordum söyleyeyim mi? otuz beş wins. En azı bana çıktı ya. İzle deyince bunları izleyebiliyoruz. Adam bitirdi, finish.
Neyse. Arkadaşlar gene başlıyor bakalım. Şimdi ne çıkacak? Ne hatlar olacak? Nasıl olacak? Çok iyi mi olacak? Çok kötü mü olacak? Ya bu harita nedir ya? Allah aşkına ya. Bu haritada nasıl geçsin adamlar ya? Pembe. Yes! Bu kadar. Finish! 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 Hocam aldım hocam hocam. Arkadaşlar. Finish. Adamlar nerede? Oh! Adamlar burada. Arkadaşlar nasıl kazandım ama adam turuncuya gitti, bitirdi o adam. Bakalım nasıl gidecek. Hop yedi altı beş. Adam finish'e gitti. İkinci, birinci ben oldum. Bakın iki wins'im oldu. Wins'lerle ne yapabiliyoruz? Efektler varmış. otuz beş bir kazanma. Ben en çok kırmızı rengi sevdiğim için iki kazanmaya gerek yok. En çok sevdiğim renk kırmızı. Baş. Oğlum. Oğlum diğer tur hiç kimse girmedi mi? Adam bitirdi. Ah. Finish. Finish finish finish. İkinci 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 ikinci. Arkadaşlar o hile yaparak birinci oldu. Onda bir şey vardı, uçtu la. Ha, şuradan efekt yok. Bu ne? Arkadaşlar kola da alak. Bunu da alak. Oh oh doymadım karşı.
Hayır. Ya arkadaşlar nasıl düştüm? Bu ne? Oğlum bu ne fazla? Aa yeşil. Yeşil sanki hızlandırıyor. Dur bir bunu tak. Böyle. Yeşili tak. Ne olur ne olmaz yeşil takacağım. Ama böyle diğer kullanıcılara hile olmuyor mu? Abi bir tane daha. Aa. Ya yarın. Neyse en azından yarın çevireceğiz arkadaşlar. Üzülmeyin ama. Bakın adam uçuyor benden hızlı. Uf, koyu yeşil. Hayır! Vallahi zıpladım ya. Arkadaşlar, şu otuz beş galibiyete bakın. Şu otuz beş galibiyete bakın. Neyse bizim gücümüz onlara yetmiyor. Bizim gücümüz, ben dört yedi güzel ya, yedi istiyorum ben, yedi. Daha o zaman kaç var? dört var. Hemen şöyle hesaplayabiliyorum. üç kere üç artı üç altı, bir ekle dört. Yani üçe dört eklersen yedi olur. Ana Abuzittin'i çağıralım bunu. Bunu bunu bunu. Aa, bunu da çağırak arkadaşım. Arkadaşlar başlıyor. Bas gaza işte sana tas kasa, var mısın yok musun? Ya bu yarışa yoksa yersin bu mermiyi kafana. Of çok ileri gittim. Cah. Bu.
Birinci mi oluyorum? Birincilerin kralı Deniz Ergül. Hemen dört galibiyet al. Buradan da al. Oh, yemek geldi sonunda ya. Abi dört galibiyeti var. Ver. Ver. Coca-Cola stick. Fasulye bu, fasulye. Böyle bir fasulye mi olur? Aa, başladı lan. Ah. Birincilerin kralını her zaman biliyorsunuz. E basit be. Oğlum al. Hocam almıyor. Arkadaşlar almıyordum ya. Hemen şundan beş galibiyet al. Arkadaşlar ben böyle böyle. Aa, yedi galibiyete ulaşacağım şuradan da al. Hamburger beş pizza. Hamburger. Bu sesi hatırladınız mı? Pizzada nasıl? Ha, pizza. Lan ne oldu abi? Hayır. Arkadaşlar bu son tur olsun. Arkadaşlar bir de bu videoda yemek var bak. üç dakika falan bekliyorum ben burada. Siz sadece izlediğimiz anlara geliyorsunuz. Ayıp ayıp. Haza. Bunu gideceğim, ona gitmeyeceğim. Hayır gelme. Gelmeyin oğlum.
Bitireceğim zaten. Hmm, Chess Burak. Bir. Arkadaşlar ya da şimdi bitirmeyeceğim. Ben şu yedi galibiyeti illa alacağım. altı galibiyetim var. Onu kazansaydım şimdi yedi olacaktı be. Neyse ben kırmızıyı takacağım. Ama ya sanki bu daha hızlı ya. Ne olur ne olmaz arkadaşlar. Ne ara başladı be? Bun. Bas gaza işte sana tas kasa, var mısın yok musun benle bu yarışa, yoksa yersin. Abi nasıl gidiyorsun sen? Uçuyor kız ya. Arkadaşlar. beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. sıfır. Aa, bu basit. Uf. Koş oğlum. Abi nasıl gidiyor o kız ya? Ya vallahi ya. Delireceğim. Arkadaşlar orada biraz fazla bağırdım galiba. Ama şu kız birinci olamaz ya. Üçüncü olsam galibiyet geliyor mu? Bak. Neyse ben yapabildiğim kadar yapacağım. Yani de doksan dokuz Robux. Arkadaşlar bu kim acaba? Sen ismini sö... Bu petler sayesinde gidiyorsunuz.
Finish. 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 bir, üç, sekiz mi? İlla onu da alacağım arkadaşlar. Onu da alacağım. Bu video uzun sürecek. Aa, sekize bunu da alabilirim. Bakacağım şimdi nasıl. Oğlum bu ne lan? Arkadaşlar yanlışlıkla başlatmayı unutmuşum. Ya bekledim bayağı bir süre. Hayır. Saniyeye bakmadım. Bakın görüyor musunuz adamı ya? Uçuyor. Koş adamı geç, adamı geç. Bu kadar. Birinci belli abi. Finish. Sekiz. Sekiz galibiyet aldım. Bunu da aldım. Aa, puanım gitti. Neyse arkadaşlar, bölümün sonuna gelelim. Yeni serilerinin gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Bir de bildirimleri açmanıza çok gerek yok. Ha, başladıyken bir tur daha oynayalım. Bakalım petin gücü nasıl. Abi adamlar uçuyor. Neyse arkadaşlar, hadi bay bay.